Bugün sizlerle küçük bir kaya mezarını ziyaret edeceğiz. Taşköprü ilçesi Çaycevher Köyü sınırları içinde yer alan Hobu Kayası Kaya Mezarı'nı gezeceğiz. Çaycevher'den Bekdemir Ekşi yönünde ilerlerken sağda bir tarlanın yamacında yoldan yaklaşık 100 metre kadar yukarıda yer alan mezar tek odalı bir plana sahiptir. Yerden yaklaşık 1,5 metre yukarıda olan kaya mezarına dikkatli davranıldığı takdirde kayada oluşmuş basamak yardımı ile çıkılabilmektedir. Aslı dikdörtgen olan giriş kapısı yoğun deformasyona uğramış, pencere olduğu izlenimi veren açıklık ile birleşmiştir. Mezar odası karaya yakın bir plana sahip olup, girişe göre sağ duvarında ölü sediri, kline bulunmaktadır. Girişe göre sol duvarda tahrip edilmiş niş izlenimi veren kuytular vardır. Beşik çatıya sahip mezar, genç Helenistik Roma dönemine tarihlendirilmektedir.
Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.